Bekle. Hocam su geliyor. Su geldi.
Kadınları balkon yıkıyor ya böyle.
<laughs> Biz de gibi yıkıyoruz değil mi?
Duvarda leke kalmış amına. Yıka yıka.
Bismillah.
Direkleri yıka direkleri.
Kuşun içinden su geçiyor. <laughs> Direğe mi? <laughs> Os Osmanlı hamamı.
Direği yıkıyor. Aa ıslandı lan.
Öyle.
<laughs>
Neresi ıslandı?
Bak. Bak şimdi gel buraya. Bak.
<laughs> O, o sik, o sikome.
Bak. Islanıyor la. Yıka yıka. Dur bak, bakayım direksiyon.
Direksiyon değil, dümen amına.
Direksiyon yıkamıyor. Sen de yelkene bayrak diyor. <laughs> Kodumun.
Efendim?
<laughs> Şu koskoca yelkene bayrak diyor.
Ha. Evet. Tamam. Sen ne dedin?
Amına koydum.
Ha.
Su yok oldu.
Neden acaba?
Tahta suyu emdi ya.
Emdi emdi çekti.
Topları yıkayalım da. Oh. Mis mis. Sende bu var mı?
<laughs> Var.
Bundan var mı sende?
Ne? Hadi gel. Gel gel gel. Aşağı aşağı aşağı. Gel. İçebildiğimiz kadar haydi.
Yok.
Evet evet evet.
Hiç aldım geri. Batu adaya geldik. Amına koydum.
Ben geldim.
Allah'ın hakkı üçtür. Ben bir tane daha içeceğim bunu.
Tamam.
Ananı sikeyim.
<laughs> Allah'ın hakkı dört.
Lan dur haritaya bakacağım.
<laughs> Gel bakalım ya. Allah Allah.
Haritaya bakalım. Dur doldurayım da hazır.
Allah Allah. Bari ben de.
Oğlum dur lan. Aa, aa, aa,
Ee, ee, yürüyemiyorum.
aa. Haritaya bakamıyorum Batu. Ananı sikeyim. Çok hızlı dönüyor. Lan dur, lan dur, lan dur, lan bırak. Sikeyim neredeyim lan? Oğlum gıcırdama sesi geliyor ha.
<laughs> Yok yok, iyi iyi.
Ben direksiyona geçeyim.
Böyle
Dümen. Batu ağzını sikeyim. Heh, tuttum.
ben de.
Sen de çapayı tut, çapayı tut.
Aa tutamıyorum.
Tut tut orospu çocuğu tut.
<laughs> Tutam.
Tut.
Aa kaldıramıyorsun da.
<laughs> Oğlum şu an döndük mü? Ay ağzına sikeyim. Zaten dümenin ortası gözükmüyor.
<laughs> Gidiyoruz bir yere doğru.
Diyoruz kıyamete. Amine.
Aa, Arda yerler pislenmiş.
Ya yıkadık, yeni yıkadık.
<laughs> Baksana.
Orospu.
Yerlere bak götürüyor.
Tek sorun yerlerin pislenmesi. Ağzıma sıçtı.
<laughs>
Batu geldik mi ben anlayamıyorum.
Geldik. Lan çapa.
Harbi mi diyorsun? Nasıl olmuşum baboş? On numara beş.
Çapaç.
Harbi mi diyorsun?
Allah. Faça. Allah. Batıyoruz. Allah.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Allah.
Bismillah.
Allah.
Bak. Tarihte Osmanlı donanması burada yapılıyor işte. Ya. Bak şu gıcırdama. Bakalım hala hazine burada mı?
Tamam.
Evet bak burada. Bir de lootları almamışlarmış.
Neyse.
Ulan ne gülerim ha.
Değil mi? Şöyle trollünü oynayıp falan. Bu arada buraların kaydını alıyor mu?
Ha.
Ha.
Aç lan kapıyı. Nerede o?
Anahtarın yerini göstermiyor mu?
Hazinenin yerini gösteriyor da.
Tam işte anahtar değil mi oğlum?
Değil değil, anahtar değil. O monat manyak mısın? Anahtar olsa hazine hepsi bizim olur. Ben sence bu kadar sakin kalır mıyım?
O zaman o niye gözüküyor ki?
Şey, e, Reapers'ın sandığı ya bana para veren ya da bayağı bir altın veren.
Bakayım adanın neresinde?
Evet, kafasını
Şeyin orada ya galiba. Adanın üstü var ya, binanın üstünde bir yerlerde. Ya hay ananı. Binme binme.
Kolun ayağını ayağını sikeyim, ben de tam tersine çarpıp.
<laughs> Kolunun ayarını kim dedi ya bir de. <laughs>
Biraz daha sana eğitim vereceğim. Çok yararlı ha.
Gerçekten mi?
Ya amına koyayım. Oraya kadar geldim. Yürüsene.
Deniz kızı niye çıkmıyor?
Nereye koşuyorsun?
Oha.
Saklamışlar da nerede?
Bir günde tüm likitim bitti lan. Full de oğlum bu. Polat'ı da bağımlısı ettim.
Orası tabii. Seni patladı ya.
Yok yok ya ben yaptım.
Az siktir. Az siktir buraya çıkılıyormuş oğlum. Bak nereye çıktı.
Buranın altında yer var, hala loot var ha. Hiç.
Altında var mı? Kanka.
Evet bak sandık burada.
Yok. Sandık ha. O sandık o sandık olsa hani işaret olmaz.
Ve belki adamlar orada bıraktı. Oyun üstüne kapamış olamaz mı?
Hmm. Yok olur. Ya da kapanmaz. Başarım diye belki burada
Bunun daha da üstüne çıkılmıyor mu acaba?
Kanka buraya da çıkılıyormuş. Ben onu bilmiyorum. O merdiven varmış. İşte burada değil. Öyle bir şey zor ya ama. Bir an kesin.
Alo.
Ha?
Selamünaleyküm. O piç gitti mi? Hayır git.
Hangisi?
Ha gitti piç. Yeni bir piç geldi.
Tamam şimdi kuzenim de gelir.
D C
Hadi.
Abi bizim biz, bizim Sea of Thieves
kullanıyor mu?
Şey R- Rand var ya.
oynasa hatırlar ha.
Rand var ya Rand.
Hmm.
Onun küçük kardeşi.
Kaç yaşında ki?
How old are you nigga?
Ha?
on üç.
Ne olabilir?
Oğlum ne olur. Yemin ederim benim amama bile koyar. O kadar iyi biliyor ki. Gece gündüz Fortnite oynuyor oğlum.
Hı, olabilir dedim lan. Lan lan bırak.
Yo yo. Yani lan bırak.
Batu gel gemiyi patlat.
Bismillah.
Oğlum ne gaming'si? Ben Fortnite'teyim oğlum. Neredesiniz?
Bis.
Abi bizim daha yarım saat sürer dedik ya.
Ya sikerim amına koyayım. Batu dedi bekliyorum hadi Fortnite'e gel.
Sen gelmedin biz oynayalım.
Hayır hayır Batu ya gelin.
Lan bırak.
Ya bırak amına koyayım hadi gelin.
O şeye getir. Patlat gemiyi patlat.
Patlatayım oğlum, tüm fıçıları şey yaptım ki uçurdum.
Burada burada.
Nerede?
Burada.
Batu
Ha?
haydi.
Bek bekle.
N- Ne kadara gelirsiniz?
otuz dakika ya.
Çok sürmez.
Şimdi şimdi geleceğiz. Şaka yapıyorum.
Ekran.
Bir, bir, bir oyuna, oyuna girelim mi?
Yo.
Bak.
Ha?
Geliyoruz şimdi, geliyoruz geliyoruz.
Yok yok. Gel ekrana. Bak şimdi Milo.
Geliyoruz geliyoruz.
Milo ekrana gel.
Aa, geldim amına koyayım.
Bak şimdi.
Bekle bekle patlatma bekle.
Tamam.
Dur şunu şey yapayım.
Bak şimdi.
Ben geminin altına koyacağım, sen izle.
Tam bekle az. Şu deri.
Sen bir tanesine hep yeter.
Smoke.
Evet bak şimdi Milo. Arda az bir şey daha bekle efendim. Bak şimdi.
Haydi bakalım.
Bu bir gemi.
Haydi bakalım ne yapacağız.
Bak bu bir gemi. Şimdi gemide barut var.
Oo, şu çıtırdama sesi var ya.
Maşallah bak. Direkt gitti.
Oha aman.
Oh.
Şimdi bak o patlamanın efektini. Yani işlevi.
Oğlum niye öyle yaptınız?
Hı, loot yok ki. Bak. Bak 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 açtığı deliklere bak. Aa bak hamama döndü bak.
Aman.
Bismillah.
Batu.
Heh.
Bismillah.
Ben alacağım bunu. Sen?
Allah. Arda Titanic, Arda Titanic.
Çok güzel.
Arda Titanic. Titanic orası çocuğu.
Gel gel aşağı gel.
Normalde bunu yaptığında başarım veriyor da bizde var. Gel ya batış anını izletelim Milo. Bak şimdi.
Oğlum ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Bak bak bak.
Haydi gelin.
Bak bekle bak şimdi gemi batacak şimdi.
Lan. Hı hı.
Batmadı. Aha bak batış sesi geldi. <laughs> Arda'ya bak.
Assassin's Creed.
Neyse ben çıkıyorum arkadaşlar.
Batu ne yapalım Batu?
Giriyoruz.
Oğlum ona değil, Assassin's Creed'in skin'i var ya, çok güzel.
Ha, ben almam ya. Para almadım oğlum, para mı atabildim?
Aldın mı?
Ama bok gibi ya.
Lan oğlum hala benimki kayıt alıyor desem orada. Harbi diyorum, kaç dakikadır acaba kayıttayız?